Göz gözü görmeyen karanlıklarda bir meşale yaktı tipide karda. Cepheden mektebe, mektepten yurda, sarsılmaz birliğe vardı Atatürk.
Evet sevgili dostlar, Muğla'ya uzanıyoruz, şiir diyoruz, söz diyoruz. Değerli kalem, usta kalem, güzel yürek. Gülsen Aksoy, buyurun efendim, sahne sizin.
Merhaba dostlar, merhaba şairdaşlarım. Tabii ben size göre acemi bir şairim. Hadi artık okudum, beğenir misiniz, beğenir misiniz bilemiyorum, gücümün yettiğince. Fakat bu kitapta da bana yer verdikleri için çok çok teşekkür ediyorum. Demek ki orada beni görmüşler, Allah razı olsun diyorum. Şiirimin adı Cumhuriyet Paşası. Gücün yetmez ey gafil, heykelini yıkmaya. Gönüller çiçeğini yüreklerden sökmeye. Yüce dağlar şarında yüzün var mı bakmaya? Mustafa Kemal'imiz Cumhuriyet Paşası. Huzurunu bulmuşken sayesinde yatansın. Yaptığın yanlışından hangi akla uyarsın? İnsanlığı unutmuş, fitnelere kayarsın. Mustafa Kemal'imiz Cumhuriyet Paşası. Hani verdiğin sözün, insancı olan duygun? Atam kabirde yatar, heykelinden mi kaygın? Nerede şehit gaziler, kalmadı mı hiç saygın? Mustafa Kemal'imiz Cumhuriyet Paşası. Yurdumun dört bir yanını süslüyor bak heykeli. Keyfini sürüyorken teşekkürün böyle mi? Gençliğin, önderin nasıl yaptın eylemi? Mustafa Kemal'imiz Cumhuriyet Paşası. Yalan yanlış konuşup cehalete kananlar, Aksoy raydan çıkmışlar, hakareti sunarlar. Yurdumun bekçisiyiz, nöbettedir cananlar. Mustafa Kemal'imiz Cumhuriyet Paşası. Mustafa Kemal'imiz Cumhuriyet Paşası.
Şairimiz Gülsen Aksoy'a çok teşekkür ediyoruz.